Arkadaşlar hoş geldiniz. 2023 yılı orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası. Üçgende açı konusunun test 6'sını çözeceğiz bugün. Başlıyorum. Buyurun. Birinci soru. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada iki tane üçgen var. Üçgenlerin kol uzunlukları aynı. Bakın ikizkenarlık durumlarına her ikisinin boyları da eşit olarak verilmiş zaten size. Aşağıya getirilmiş. Bunlar iç içe konumlandırılmış arkadaşlar, değil mi? Şöyle gösterelim. Sarı üçgenin kenar eşitliği burası. Diğer üçgenin kenar eşitliğine bakalım nasıl? Birisi BC. Ben ona eşitlik atmışım zaten. Sorun yok. Diğeri AC. Onu da şu şekilde bütün olarak gösterdim. Şimdi şu ikizkenarlığa göre arkadaşlar alfa artı 30 yazdıysak buraya da alfa artı 30 yazmamız gerekir. Bunu yazdım. Şimdi şu açıyı ben yazabilirim. Nasıl yazacağım? İki iç bir dış yaparak. 30 ile alfa artı 30'u toplayacağım. Buraya getireceğim. Yani 60 artı alfa. Bu şekildeki ikizkenarlığa göre buraya da 60 artı alfa yazabileceğim. Şimdi sarı üçgenin bütün açıları belli olmuş. Bunun bütün açılarını 180'e götürelim. İçinde 60, 60, 120 var. Ve toplamda 1, 2, 3 tane alfamız var. Bu da eşittir 180 derece dedikten sonra 3 alfa eşittir 60 ve alfası 20'dir. Sana ne diyor? Alfa kaç derecedir diyor. Sen de ne diyorsun? 20'dir diyorsun. Bu kadar. 2 numaralı sorumuzda bir katlama yapılıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki mavi üçgeni bu şekilde tutup diğer tarafına doğru aktarma yapıyor. Şimdi biz ne diyoruz? Katlama sorularında önce ve sonraki durumlar üst üste, yani aynı şeklin üzerinde gösterilmelidir. Şimdi sol tarafta katlamadan önceki durum var. Sağ tarafta da katlamadan sonraki durum var, değil mi? Bu ikisini birleştirip bir tane şeklin üzerinde göstermeliyiz. O yüzden ben şu katlama çizgilerini size gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekildeydi, bu şekle geçti, değil mi? Ve şunu söyleyebiliriz. Katlarken bu açılar üst üste ve katlarken bu açılar da üst üste geliyorlardı. BEC üssü şu açı arkadaşlar. Alfa olmuş olsa C üssü DA 106'ya tamamlayacak ya, hani sen buna alfa yazdıysan buna 106 eksi alfa yaz. Şöyle geldin şu açı C üssü DA, evet burası. 106 eksi alfa. Şimdi buradakiler AA olsalar AA olsalar buradakiler BB olurlar. Şöyle bir 180'imiz var. Yani alfa ile iki tane A'nın toplamı 180 derece. Bir de şöyle bir 180'imiz var ama burayı 180'e götürmeyelim. 106'sını zaten yazmışız ya hani. Burada 106 haricinde olan 1, 2 ve 3 tane açıyı yazarak 74'e götürelim. 180'e gitmek için 106 zaten var. Kalan 74'tür. 74 yazdım. 2 tane B var ve eksi alfa var. Dikkat et, 2 tane B ve eksi alfa. Şimdi taraf tarafa topladın. Alfaları gönderdin. 2 artı 2B eşittir buranın toplamı oldu. 2 parantezinde yazdın. A artı B eşittir. 0, 4 şurası. 8, 7, 15'in 5'i elde var. 1, 1 bende var. Şurada 254. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum o zaman. 250 olsa 125 çıkacaktı. 4'ten dolayı ikişer daha aldı. 127'yi buldum. Tamam. Ben A artı B'yi 127 buldum arkadaşım. Bana ACB açısı nedir diyor. ACB. C köşesi burasıydı. Birinci şekilde bakalım ACB. Yani C açısını mı soruyor sana? Tamam. O C açısıyla bu C açısı aynı açı zaten. Üst üste katlanmıştır bak. Buradadır. Buradadır. Bunlar aynı yerler zaten kat yaptığın için. Sen A artı B'yi ne buldun az evvel? 127 buldun. 180'e tamamlamak için ne lazımdır buraya? 53 derece lazımdır. C olmalıdır. Bak 10 numara bir katlama sorusu. Böyle yorgunluk falan da bırakmıyor. İzlenim olarak baktığın zaman zor duruyor ama içine girdiğin zaman ve katlamanın prensiplerini bildiğin zaman gerçekten işte zorlamıyor. Gayet net bir soruydu. Geçiyorum. Eşitliklere baktım. Bu ve bu. İkisi birbirine eşit. Yani şuradaki ve şuradaki iki uzunluğun eşit olduğunu söylüyor bana. Şimdi ben bunu katlıyormuşum. Bu şekil geldi. Bunu katlıyormuşum. Bu şekil geldi. Yani sen katlamanın eşitliklerini gösterdin ya. Ne çıktı? İçeride ikizkenar olan farklı bir üçgen daha buldun değil mi? Gel isimleyelim. Alfa diyelim, üstüne geldi. O ikizkenarmış zaten, oradan da söylüyorum. Beta dedim. Bu da aynı şekilde beta oldu. İkizkenarlık durumundan ya da katladım üstüne getirdim diyerek her türlü söyleyebiliyorum ben bunu. Şimdi verdiği tek bir bilgi var. O da tepenin 108 derece oluşu. Şurası 108 derece. Üçgenin, yani en büyük üçgenin ABC üçgeninin iç açılarının toplamı 180'e gittiğinde alfa ile beta'nın toplamına 72 kalır. Alfa, beta 72. Değil mi arkadaşım? Bak alfa, beta 108 eşittir 180 dersen alfa, beta 72 yapar. Yapar. Tamam. Şimdi şu alfa ile beta'nın toplamını da söylemiş olduk. Neydi alfa beta 72 idi. 180'e tamamlayan burası o zaman 108 yapar.
Neyi aradığımızı da bilelim. ABC açısını arıyormuşuz. ABC açısı alfa açısıdır. Şöyle alfa eşittir soru işareti attım. Bunu arıyorum. Bileyim yani. Şimdi ikizkenar bir üçgenin var mı senin burada? Var. 54, 180'den 108'i çıkarsam 54 nereden çıktı? 72 kalır değil mi? 72'yi de ikizkenar olduğu için iki eşit parçaya bölersen 36 36 yapar. Bak çok güzel geldik. Bak etrafta çok fazla işlem de yok. Dikkat ettin mi? Yani çok temiz, çok saf bir soru böyle. Gerçekten ÖSYM'nin stiline çok çok uygun. 108'den 36'yı çıkardık. Şuraya 72 kaldı. 2 alfa artı 72 eşittir 180 diyeceğiz ve alfayı bulacağız. 2 tane alfa ve 72 eşittir 180. Attım karşıya. Eksi oldu. 2 alfa 108 yaptı. Alfa 54 oldu. Bu soru bu kadar. Soruyu okudun, baktın. 15 derece çarpı 2, 30 derece eşittir 30 derece. Tamam. Yani şu 15'i ve şu 30'u sana vermiş ve bu üçgeni zeminde tutaraktan bir yukarıya bir aşağıya ayrı ayrı kat yapmış değil mi? Tamam. O zaman biz bu açılarımızı yazalım. Şurası 15 derece yukarı katlandığı için tam üstüne gelecektir. Aşağıya katlanırken yine üstüne gelecektir. Yani bu üçgen 1, 2, 3. Hepsi aynı üçgen. Her birisinin 15'e 30 açıları var. Burada da 15'e 30 alt üçgende. Tamam. Buraya kadar verilerin hepsini yazdın. Açıların hepsini yazdın. Bir de uzunlukları gösterelim seninle. Şu uzunluk kat olduğu için bunun üstüne gelmiştir. Yukarıya doğru katlarken üstüne gelmiştir. Aşağıya doğru katlarken yine üstüne gelmiştir. Yine eşittir. Kolları eşit olan ve arası 60 derece olan bir yapı var burada. Evet. O zaman şöyle yapalım. Şuradan çekelim. Bak iki kol eşit ve arası 60 derece. Bu sıradan bir üçgen değil. Bu eşkenar üçgen. Evet. İkizkenarmış gibi düşünsen bile 60'ı 180'den çıkarıp geriye kalanları söylesen bile bunların 60-60 olduğunu anlarsın. Eşkenar olduğunu fark edersin. Yani buranın tamamı 60 derece yine. Şimdi eşkenar olduğunu söyledin ama eşitliği koymadın, olmaz. Bunu göstermen lazım arkadaşım. Bak bunu göster ki şu ikizkenarlık da sana görünsün, değil mi? Tamam, burası ikizkenar oldu. Şu açı kaç derecedir bakalım. 15 artı 30 45. Burası 135 derece. Aynı üçgen, burası da 135 derece olmalıdır. İki tane 135 var elimizde. Birincisi burası, ikincisi burası, toplamda 135. 270 yapar. Şöyle bir 90 derece kaldı. 60 artı 90'dan böyle bir 150 derece buldun. 150'nin ikizkenar olduğunu biliyorsan eğer geriye kalan 30'u 15. 15 yazarsın. Ne lazım sana?
Tamamı 60 olan bu açının mavi boyalı kısmı lazım. Üst tarafına 15 dediğine göre alt tarafına kalan açıyı sorduğuna göre 45 derece olmalıdır. Bak dikkat ettin mi? Yine böyle işleme boğulmadan çok rahat bir şekilde götürebildiğimiz bir soruydu. Yani katlama kültürünü öğrenciye çok güzel bir şekilde verebilen bir soru. Muhteşemdi. Tekrardan söylüyorum yine. Cevabımız 45 çıktı. E'dir diyoruz. Bu kadar. Döndürmeyi nasıl yaptığını anlayalım önce. Bak şu AC kenarı o bu şekilde A üssüne gelmiş değil mi? Yani bunlar birbirlerine eşitler. Kırmızı kırmızı gösterdiğim kenarlar birbirlerine eşit. Sonra şurası, bunu farklı gösterelim. Mavi gösterelim. Şöyle BC kenarı dik kenar hop dönmüş buraya gelmiş. Mavi, mavi yaptım böyle. Görünsün diye birazcık aşağıdan aldım. Tamamdır. Ne dedim? Mavi mavi eşit dedim. Bütün olarak da kırmızı kırmızı eşit dedim değil mi? O zaman iki tane ikizkenar üçgen belirdi. 90'dan geriye kalan şurası 70 derece. İkizkenar olduğundan burası 70 derece. 70 70 140'tan 40 derece. Şimdi burası üçgenin ikinci pozisyonu. Döndükten sonraki gelen yeri burası. Dönmeden önce neredeydi? Buradaydı. Bunlar aynı üçgenler. Yani bu C köşesi burada 40 dereceyken buradaki yapıda burası da C köşesi 40 derecedir. Şuraya da bir 40 derece yazmalısın. Şimdi kırmızının ikizkenarlık durumuna göre 40'tan geriye kalan 140'ı 70-70 paylaştırabilirsin ikizkenar olduğu için kırmızılar. Ve şurada da 40, 90, 50 diyebilirsin. Sana 70 ile 50'nin toplamı yani 120 derecelik alfa açısı lazımdı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Burada üçgenin tamamının döndüğünü hayal etmeye çalışma. Bu gereksiz bir iş olur. Döndürme sorularında kenar kenar gitmen daha sağlıklıdır. Ne yapacaksın? Her kenarın nereye geldiğini gösterdiğinde üçgenin zaten dönmüş versiyonuna ulaşmış olacaksın. Geçiyorum soruyu. Sorumuzda iki ayrı katlama var arkadaşım. Bu arada her iki şekildeki ABC üçgenleri özdeştir derken üstte verdiği ABC ile altta verdiği ABC'nin aynı üçgen olduğunu söylüyor sana. Şimdi yukarıda bir şeyler bulacağız. Bu bulduklarımızı aşağıya götürüp yerine yazacağız değil mi? Önce yukarıdaki katlamayı anlayalım. Bak dikkat et. Burada D var, burada E var. Burada B üssü var, burada H var. Yani katlamalar farklı farklı değil mi? Bak burada da yazıyor. AD boyunca kat. Şurada ne yazıyor? EH boyunca kat yapılıyormuş. İki ayrı katlama. Yapalım katlamamızı. Bu 48'i hop yan yana olduğu için üstüne katladım, buraya aldım. Bu eşitliği buraya alabilirim. İkizkenar oldu. Eşitliği nasıl aldım bu arada? Üstüne katladığım için. Buraya alfa dersem ikizkenar üçgenden buraya da alfa dedim. O zaman iki iç bir dıştan buraya 2 alfa dedim. Katladığında 2 alfa geldiğine göre başta da burası 2 alfadır. Bu bunun üstüne geçer katlayınca. Şimdi büyük üçgeni 180'e götürelim. 48 artı 48 kaç yapar? 96 yapar. 96 artı 2 alfa buradan 1 alfa buradan 3 tane alfa eşittir 180 dedin.
3 alfa eşittir 84, alfa eşittir 28 derece. Şimdi diyeceksin ki üstteki üçgendeki bulduğum bu 28'i ben ne yapayım? Sen o 28'i al, o buraya yerine yaz. Niye? Bu üçgenlerin aynı üçgenler olduğunu sana söylüyordu. Bak, özdeş üçgenler. Şimdi katlamayı, buradaki katlamayı farklı bir şekilde inceleyelim. Bu beyaz yapı bunun üstüne geliyor değil mi? Ne anladın o zaman? O 28'i katladın, hop buraya getirdin. 28 artı 28 2 iç bir dıştan 56 dedin. Şimdi ben bu üçgenin iç açılarından alfayı bulurum. Ama şu açıyı bilmiyorum mu? Biliyorum. Biliyorum evet. Burada üstte bulmuştum. 2 alfaydı orası. Üst üçgen ve alt üçgen aynı üçgen olduğuna göre bu 2 alfa, burası da 2 alfa açısı kadardır. Alfa kaç? 28. 28 çarpı 2 56. 56 56 112. 180'e gitmeye 68 lazımdır. Yani cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar sorumuzda AB, AC uzunluklarıyla DE, DF uzunlukları eşit. Aşağıya geldiğinizde bakın sarı üçgenin kenarları. Bunlar birbirlerine eşit. Yine sarı üçgen var. Yine kenarları eşit. Araya konulan üçgen mavi üçgen. Şimdi bunları tek tek yazmaya başlayacağım. Eşitlikleri göstereceğim. Şöyle ikizkenar. Bu sarı da kendi içinde ikizkenar. Yani buradaki 1, 2, 3, 4 tane uzunluğun hepsi eşit arkadaşlar. Şimdi bu üçgenin tepe açısı kaç derece? 36 derece. Ne yapalım biliyor musunuz? Biz buraya yaklaşalım. Yukarıdaki yapıyı anladığımıza göre aşağı kısımla ilgileneceğiz sadece. Şöyle yapalım. KNL ile KM arasındaki açı alfa açısı kaç derecedir demiş bize. Şimdi şuraya 36'mızı biliyoruz. Buranın her bir açısı kaç dereceydi? 132 dereceydi. Şimdi 132 ile 36'yı toplarsam 168 yapar. Şu ikisi beraber 168, 180'e 12 derece lazım. 12'nin 6'sı burada, 6'sı burada değil mi? Daha sonra benzer şekilde buradaki üçgen için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bakın bu üçgen de ikizkenardır. Bunun da tepe açısında şurada bir 132'si var. 132 ile 36'nın toplamı yine 68, 168. Yine 12 kalır, yine 6, 6 olur. Şimdi göstereceğim şeye dikkatlice bakınız. İnceliyorum. Bu benim için evet çok güzel bir bumerang. Bu bumerang ile soruyu çözeriz. Bumerang ne diyordu arkadaşlar? Hemen bir hızlı bir hatırlama size. 1, 2, 3 tane açının toplamını buraya yazarsın diyordu. O zaman bana alfa açısı lazımsa 36, 6, 6 bunların toplamıyla cevap 48 olmalıdır. A'dır diyoruz. Bu kadar diyoruz. BAC 90 derece. Adım adım götürün arkadaşlar. Sözel soruları adımları sayarak götürün. Şöyle A açısı BAC 90 derece olur.
Şöyle bir şey duyuyorum arkadaşlar. Hocam ben böyle çizdim. Bu da dik üçgen. Böyle niye olmuyor? Arkadaşlar böyle de olur. Bir şey değişmiyor tabii ki de. Yani bunu bu şekil çizmekle o şekil çizmek arasında inanın bir fark yok. Ben alışkanlık olduğu için dik üçgen istediklerinde böyle yapıyorum. Ama o şekilde de çözülebilir. Gerçekten bir sorun olmaz yani. Tamam. Birinci adımı tamamladım. İkinci adımla devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tik atarak ilerleyelim. BC üzerinde, BC neresi? Burası. Üzerinde bir tane nokta seçiyormuşuz. D noktası. Sonra AC üzerinde bir E noktası işaretleyelim. Bunu da işaretledik. Bu noktaların işaretlenmesi konusunda arkadaşlar hızlı davranın. Yani böyle kötü bir yeri seçeceğim de soruyu sıkıntıya sokacağım diye düşünmeyin. Şöyle söyleyeyim size. Verilmiş en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Şimdi ben burada bu noktaları belirledim ya. Bir sorun çıkarsa yerini değiştiririm. Ha, bir başlangıcım oldu en azından, değil mi? Başlangıç önemli. Şimdi şöyle çektim. AD'yi gösterdim. Şöyle çektim. DE'yi gösterdim. Diyor ki BD, DC ve AE. BD, DC ve AE'nin eşit olduğunu söylüyor bana. Tamam. 120 derecelik EDB açısını veriyor. EDB. Arkadaşım burası 120 derece mi? Tamam. O zaman hemen yanı 180'e tamamlarsa 60 derece olur. Şimdi şu üçüncü çubuk olan AD çubuğu ya da 1, 2, 3 ve dördüncü olarak şu AD çubuğu da eşitliğe dahildir desem ne dersin? Evet. Kabul ettiysen sorun yok çünkü muhteşem üçlü var. Kabul etmediysen hatırlatma çekeyim sana. Bir 90 derecenin olduğu üçgende tam ortaya gelirsen, bak dik üçgen var. Ortaya da gelmişsin. İkisi eşit. Üçüncü olarak 90 da varsa bunu sen kendin getirebiliyorsun. Bunun adı, tekrar söyleyeyim, muhteşem üçlü. Tamam, bunu hallettiğime göre soruya devam edebilirim. 60 dereceyi koydum. Şimdi açı isimlendirmesi yapacağım. ABC açısını, şu açıya ulaşmaya çalışacağım değil mi? Şurasına alfa dersen eğer bu şekildeki ikizkenarlıktan buraya da alfa diyebilirsin. Şu açıya alfa artı 60 iki iç bir dıştan gelebilirsin. Yine ikizkenar olduğu için yine alfa artı 60 diyebilirsin. Bu üçgenin iç açılarını 180'e götürelim seninle. İçinde toplamda 3 tane alfa var ve 60 60 daha 120 derece var. Eşittir 180. 120'yi karşıya gönderdin, kaldı 60. 3 tane alfa 60 olursa alfa 20 derece gelir. Şu köşe açıyı soruyordu. Oraya şöyle gelelim. 20, 90, 180'e tamamlamaya 70 lazımdır. Evet, testimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.